65 artı sohbetlerin son bölümünde Doktor Bülent İlik'le yaşlı haklarını konuşuyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam, izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz için kendinizi tanıtır mısınız öncelikle?
Ben sosyal hizmet uzmanıyım. Eski sosyal hizmet uzmanıyım hem de. <laughs> Uzunca bir süreden beri hem alanda çalıştım hem üniversitede görev yaptım. Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'nda genel müdürlük yaptım. Sonra GAP İdaresi'nde sosyal projelerden sorumlu genel koordinatörlük yaptım. Uzunca bir süredir kuruluşundan beri Başkent Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümündeyim. Öncesinde de Hacettepe Üniversitesi var. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarında da sosyal hizmet odaklı çalışıyorum.
Gayet dolu dolu örnek alınabilecek bir meslek hayatı da aktif olarak da yaptığınız işlerde de hani internette bir adınızı aratırlarsa hani çoğu farklı şeyleri yaptığınızı görmüş olur izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz. Bülent İlik deyince büyük bir mesleki kariyeri görüyoruz.
Evet.
Hocam şimdi yaşlı haklarını konuşacağız ama konuşurken de pandemi üzerinden yaşlı haklarını konuşacağız. Çünkü yaşlı ayrımcılığına da var olan, neden olan bir toplumsal tepkiler, belki de kısıtlamalarla karşı karşıya kaldık. Karşılığında halk sağlığını korumak adına alınan önlemler oldu ama genel anlamda yaşlı hakları ekseninde baktığınızda pandemiye ne görüyorsunuz?
Yani bunun zor bir süreç olduğunu belirterek başlamalıyız.
Hı hı.
Hemen haklar bağlamında soruna girmeden önce şunu saptamak gerek. Bu çok alışılmış, en azından yakın tarihte sık karşılaşılmış bir olgu değil. Bütün dünyayı etkisi altına aldı ve görünen o ki çabuk da bitmeyecek.
Evet.
Yani beklenenden daha uzun sürdüğü ve süreceği anlaşılıyor. O nedenle bazı kararların alınmasında ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğumuzu belirtmek gerekir.
Hı hı.
Bundan en çok etkilenen grubun başında da Türkiye özelinde söylüyorum. 65 artı, aslında sorun sadece 65 artı değil, kronik hastalar da o yasakların içinde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hemen hemen hiç konuşmadık ama 65 artı ve kronik hastalığı olanları katarsak, kısmen bunun sürdüğünü de eklersek, yani şimdi hafta içinde belirli saatler arası dışarı çıkmak serbest ama şehirler arası seyahat dahil pek çok konuda kısıtlar sürüyor.
Hı hı.
Bu kısıtlarla başlangıçta görünen o ki Türkiye sağlık sistemiyle de ilgili bazı önlemler almayı düşünerek yola çıktı. Bunu şimdi daha iyi görüyoruz. Bunlardan birine özellikle yoğun bakım ünitelerinin ve entübe hastalar sorununun minimize edilmesi amaçlandı. Gerekçesi de kabul edilebilir bir gerekçedir. Çünkü salgın hastalığın büyük ölçüde Kronik hastalıkları ve 65 üstünü daha çok etkilediği ya da daha ölümcül sonuçlara yol açtığı anlaşılıyor. Ancak bu bir müddet başlangıçtan itibaren öyle sorunlu anlar yaşandı ki mesela sunuştaki hata muhtemelen ya da sosyal hizmet ayağının baştan beri eksikliğinin sonucu olarak sanki 65 yaş bulaştırıcıymış gibi bir algı oluşturdu. Şimdi unutulmuştur aradan 4-5 ay geçtiği için. Sokakta yaşlıları taciz eden, hadi yumuşak söyleyelim, aklı evvellerle karşılaştık. Ya da pek çok çevre otobüs yasaklansın sanki onu oradan kaynaklanıyormuş gibi kampanya yürüttüler neredeyse. Bunun ama insanlar üzerinde çok incitici olabileceğini, başka sonuçlara yol açabileceğini düşünmediler. Hala düşünülüyor mu? Ondan da çok emin değilim. Çünkü şimdi bakın biz kendimizi hep başka ülkelerle kıyaslıyoruz. Ben onu da çok doğru bulmuyorum ama şimdi bize göre çok daha sorunlu bir ve daha yoğun ölüm vakasıyla karşılaşan bazı ülkeler sıfırladılar. Ölüm yok. Vaka görülme sıklığı çok aza düştü. Neden? Çünkü herkese aynı anda sokağa çıkma yasağı uygulandı. Şimdi bu da tartışılmıyor Türkiye'de. Biz kısmi yasaklar, parçalı yasaklar, hafta sonu yasakları, gece 11.30'da başlayan yasaklar gibi işte bakan istifasına gidip sonra aman Allah aşkına dön aşamasına geldiğimiz süreçleri yaşadık. İlginç, hazırlıksız olduğumuzu da ifade etmek için bu örneği söylüyorum. Bu 65 üstünü ne kadar korudu tartışılır. Çünkü evin içinde başkaları, yalnız yaşayanlar için bir ölçüye kadar anlarım. Ama öyle acıtıcı örnekler var ki ben 2-3 gün önce bir yardım istedikleri bir konudan söz edeyim size. Biri 81, diğeri 83 yaşında iki erkek kardeş bir arada yaşıyorlar. Yakınları da hemen hemen yok. Şeyi de kullanmayı bilmiyorlar. Herkes internet üzerinden sipariş vermeyi bilmiyor ya da işte Vefa grubu ve benzerini bilmiyor. Çok ciddi ve ağır bir neredeyse açlık sorunuyla karşı karşıya kalmışlar. Yani bu hiç görünen şeyler değil. İşte komşulardan bir biçimde irtibat kuran olmuş, uzak bir akrabanın aklına düşmüş. Bunlar da görünmeyen cepheleri, yaşlı hakları açısından düşünürsek. Şimdi de herkese serbest, 65 üstüne niye belli bir saatten sonra yasağı bilmiyorum. Ama ben kendi çevremden ve yakınlarımdan biliyorum. Örneğin günlük ihtiyaçlarını halletmek için çok zorlandı insanlar. Bankayla iş yapamadılar. Yaşlıların bir bölümü, bunlar için kınayamazsınız insanları, ATM kullanmıyorlar. Normal bankadan işlem yapıyorlar. Dışarı çıkma yasağı var, o işlemi yapamıyor. Buralara iyi hazırlanılmadı, iyi anlatılamadı.
Ama izin verirseniz yaşlı haklarını konuşuyoruz. Ben şuna vurgu yapmak isterim. Türkiye kendi nüfusunun yaşlandığını da yeni fark ediyor bir anlamda.
Hı hı.
Yoksa yeni bir sorunu değil Türkiye'nin. Cumhuriyet'in ilk döneminde ortalama yaş 31. Şimdi 80'lere geldi. Kadınlarla erkekler arasındaki fark bir yıl kapandı. Kadınlar 3 yıl daha fazla yaşıyor. Yanlış anımsamıyorsam 78-81 gibi bir banttayız. Şimdi Türkiye nüfusu yaşlandı. Yaşlılarla ilgili biz ne var bizim kamusal hizmetlerimiz içinde ya da STK hizmetleri içinde bu soruyu sorduğumuzda ilk ve belki de muhtemelen tek akla gelen, haksızlık etmeyelim, o da ekleyeceklerimiz olabilir ama huzurevi.
Huzurevi.
Huzurevinin dışında ne var? Sınırlı sayıda yerel yönetimlerin neredeyse merkezi yönetimin hiç kalmadı. Gündüzlü yaşlı merkezleri var. Bazı belediyelerin bu konuda öncü olduğunu ve öncülük görevini sürdürdüğünü söylemeliyim. Gündüzlü merkezlerimiz yok. Evde bakım destek hizmetleri biraz daha kronik hasta odaklı, yatağa bağımlı odaklı. Halbuki bir sosyal hizmet örgütlenmesi için de gündüzlü merkezlerin son derece yaygın olması gerek. Büyük kentleri düşündüğümüzde sadece büyük kentleri değil, bazı kentleri de kırı ayrı tutarak söylüyorum. Bildiğiniz yaşlı mahalleleri var. Yani mahallenin ortalama yaşına baktığınız zaman ilçe açısından Kadıköy İstanbul'da, İzmir'de Karşıyaka, Bostanlı, Ankara'da Yeni Mahallenin bir kısmı Küçük Esat, Bahçeli Evler, buralarda bayağı yaşlı mahalleleri var.
İlçe açısından Kadıköy örneği vereyim. Karşıyaka.
Şimdi buralarda bizim merkezlerimiz olması gerek.
Hı hı.
Bizim derken 3 odağa işaret etmek istiyorum.
Hı hı.
Biri merkezi yönetim.
Merkez yönetim.
Esas görev onu.
Hı hı.
Mutlaka ve mutlaka yapmalı. Hiç umurunda değil. Olanları da kapattıklarını biliyorum. İkincisi yerel yönetimleri. Asli görevlerinden biri. Hem seçmenleri hem hemşehrilik hukuku açısından mutlaka gündüzü. Aklımıza da şu gelmemeli. Yani yaşlı hizmetleri deyince sadece evde bakım, hastalık bakımı, hayır öyle değil. Sosyal psikolojik desteği de içeren, üstelik de yardım boyutunun dışında kent yaşamına aktif yurttaş olarak katılımlarını sağlayan bir süreçte tutmalıyız.
Hı hı. Evet. Hocam şimdi bu vefat destek grupları kuruldu ve sosyal yardım örgütlenmesi, işte ihtiyaçların giderilmesine yönelik bir süreç bu kısıtlamayla birlikte beraberinde geldi. İşte bu aslında bir nevi şunu da göstergesi olabilir. Evde sağlık hizmetleri odaklı toplum temelli bakım uygulamalarının birazcık daha sosyal yönüne de ilgili hani süreçlerin varlığını görebildik bu kriz döneminde. Peki hani sizin bahsettiğiniz alanda gündüzlü bakım dışında evde bakım, yani kronikleşmiş hastalar dışındaki evde bakım ya da sağlık hizmetlerini genel yaşlı nüfus için değerlendirirsek neler olabilir?
Onu söyleyeyim ama vefa destek gruplarına değerlendirebilecek bir veriye sahip değiliz şu anda. Yani eğer bu konuyu bir model olarak konuşacaksak ya da bir söylenecekse
Hı hı. Öyle bir şey modelleştirmeye çalışıldığına dair kamuoyunda şeyler var.
ama hayır, bununla ilgili bilimsel verimiz olması gerek.
Hı hı.
Önceden de verimiz olması gerekirdi. Yerel yönetim olmadan, yerel yönetimler olmadan bu hizmet olmaz.
Hı hı.
Hele ki salgın hastalıklar döneminde onu yerel yönetimler yapmasın, o yasak bu yasak asla kabul edilebilir bir şey değildir. Bunların hepsini konuşmak ve söylemek gerek.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de bir sosyal hizmet örgütlenmesini konuşacaksak. Ben size pratiğin içinden örnekler vereyim. Türkiye'de ilk sayılabilecek yaşlı gündüzlü merkezlerinin açılmasında emeği olan bir insan olarak söylüyorum.
Hı hı.
Biri o zaman Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Çankaya Yaşlılar Evi'ydi. Biz orada şunu gördük. Hiçbir sosyal yardım faaliyeti yoktu o çalışmanın içinde. Ama yaşlıların gündüzleri gelip, o zaman sigara yasağı yoktu ama sigara içilmeyen içinde sohbet edebilecekleri, konuşabilecekleri, zaman zaman gezilerin olduğu, söyleşilerin olduğu, sağlık söyleşisi ya da başka söyleşilerin olduğu ya da yine o dönemden örnek olarak söyleyeyim size, Ankara Kent Konseyi'nin içinde Yaşlılar Komitesi'nin olduğu, gönüllü yaşlılara örneğin evinin çevresindeki parklardan sorumlu olduğu, sokaklara ilişkin sorumluluk taşıdığı, bu insanlar kamuda çalışmış, çalışmamış, emekli olmuş, olmamış ama kendini sorumlu yurttaş olarak hisseden yurttaşların olduğu sorumluluklar yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada o kadar önemli örnekler ortaya çıktı ki o merkezler daha sonra kapatıldı.
Hı hı.
Ankara'da yönetim değişikliği olduktan sonra, yeni değil bu söylediğim, 15-20 yıl öncesini söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kapatıldı ama oradaki yaşlıların dostluğu ve dayanışması devam etti. O dostluk ve dayanışmanın önemi şu: İlla çocuklarıyla, akrabalarıyla dayanışmak zorunda değiller. Umut Bey bir gün gelmedi mi? Ya da Ayşe Hanım bir gün gelmedi mi? Oradaki arkadaşları hatır soruyordu. Bu hatır sormak bile başlı başına bir şeydir.
Hı hı.
Ben hatırlıyorum, Bahçelievler'deki bizim gündüzlü merkezimize yaşlılar koro kurdu.
Aslında. Hı
Hayatında hiç müzikle çalışmamışlardı. Şimdi var yerel yönetimlerin böyle örnekleri.
hı.
Resim yapıyor. Hayatında hiç resim yapmamış. Kadınlar daha çok yapıyor. Yurt dışında örnekleri var. Örneğin erkek toplumsal cinsiyet rolleriyle örtüşen şeyler de olabilir. Küçük tamir ünitelerinin olduğu şeyler var. Orada para kazanmak üzere değil.
Hı
Geliyor bir küçük bir şeyi, elektronik bir şeyi tamir ediyor. Ağaç oymacılığını yapıyor. Yani sorumlu ve aktif yurttaş olarak varlığını sürdürmeye çalışıyor.
hı.
Konuşmak istiyor insanlar, paylaşmak istiyor, anlatmak istiyor, bir arada olmak istiyor, nefes almak ve nefes vermek istiyor.
Hı hı.
Toplumsal anlamda söylüyorum bunu. Bunu sağlamak için mutlaka mutlaka gündüzlü merkezler. Başka, biz yaşlılığa hiç hazırlanmıyoruz.
Hı.
Ne yapmalıyız hocam?
Muhtemelen siz de hazırlanmıyorsunuz. Yani şimdi çalışıyorsunuz, çok güzel gidiyor.
Hı hı.
İşte üniversite hayatı ama bir gün gelecek bu bitecek. Bittiği zaman ne yapacaksınız? Kıraathane kültürünüz varsa bir çıkış noktası size.
Yok. Yani zaten herhalde öyle bir kültür de kalmayacak yani.
Yok. Kalacak, kalmayacak ama yok. Peki başka ne yapacaksınız siz gündüzleri? Sizin bilginiz, deneyiminiz var, söylemek istedikleriniz olabilir. Mutlaka çok doğru şeyler söylüyor olmanız da gerekmiyor. Paylaşabilecekleriniz var, sizin gördükleriniz var.
Yani burada katılım hakkı, yaşlıların hayata katılımına yönelik bir düzenlemelerin kamusal anlamda yerel yönetimler destekli ve diğer merkez yönetimin sorumluluğunda, ana sorumluluğunda gerçekleştirilmesi önemli ve aktif bir yurttaş olarak, aktif bir yaşlı olarak da yaşlının hayatta kalmasına yönelik düzenlemelerin yaşlı istemese de, yaşlının talebi olmasa da bir olanak olarak kamu hizmeti olarak sunulması gerekiyor.
Siz bu olanakları sunarsınız, yararlanması için teşvik edersiniz.
Hı hı.
Sosyal hizmet uzmanlarınız aracılığıyla bunu örgütlersiniz.
Hı hı.
Teşvik etmek gerek, anlatmak gerek, hizmeti tanıtmak gerek, örnek modelleri yaratmak gerek.
Hı hı. Hı hı. Hı
Birincisine ilgi duymayabilir, ikincisine gelebilir, önce çekingen olabilir.
hı.
Bunları yaptığınız zaman inanılmaz buna talep olduğunu göreceksiniz.
Hı hı.
İnanılmaz bir talep olduğunu göreceksiniz. Mesela yaşlılara yönelik sağlık, buralarda şeyi abartmamak gerek. Mış gibi de yapmamak gerek.
Hı hı.
Yani böyle üstten bakarak değil, birlikte örgütlemek gerek.
Hı hı.
Sizin söylediğiniz katılım hakkı, aktif yurttaş demek, demokratik yurttaş demek, demokrasi içindeki yurttaş, birlikte inşa etmelisiniz.
Hı hı.
Bu mahallede diyelim ki şu etkinlikler öne çıkar, öbür mahallede başka bir şey ortaya çıkabilir.
Hı hı. Yani toplumun kendisinin talepleri, yaşlı topluluğun talepleri üzerinden şekillenebilir. Önemli olan onların bir araya gelmelerini olanaklı hale getirmemiz gerekiyor.
Evet. Sadece onları kendi aralarında değil, ilgi duyan gençlerle bir araya gelebilirler.
Hı hı.
Toplumun başka kesimleriyle bir araya gelebilirler. Kent yaşamına katılabilirler. Burayı park mı yapalım? Yıkıp yerine beton bina mı yapalım?
Katılım her demografik grup için aynı şey, çocuklar için de geçerli.
Çocuklar için de geçerli ama yaşlıların deneyimini hiç yadsımaksızın söylemek gerekir.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Örnek olarak size bir tane şey söyleyeyim. Çok uç bir örnek gibi gelebilir. Ankara'da Gençlik Parkı, işte 55 yaş üstü olanların Ankara'da her birinin en az ailede iki kuşak, üç kuşak fotoğraflarının olduğu bir alandır. Şimdiki Gençlik Parkı o Gençlik Parkı değil. Bazen böyle yıkıp yerine yenisini yapıyoruz derken aslında bir kentin belleğini yıkıyorsunuz. İnsanların belleğini yıkıyorsunuz. Orada bir küçük mütevazi su, akan su ve onun önünde heykeller vardı. Meraklı olanlar, kent tarihine meraklı olanlar araştırsın. Her ailede en az 3 kuşağın o çoğu yitip gitmiş olanlar da dahil olmak üzere fotoğrafları vardır. Orada bir mini tren vardı.
Şimdi bunların hepsini yok ettiniz. Yerine plastikten böyle çok görkemli, çok para harcayarak yapılar koydunuz. Aynı keyfi veriyor mu kentte yaşayanlara? Ben emin değilim. Hatta vermediği kanısındayım.
Hı hı.
Oradaki çay bahçelerini yok ettiniz. Yani yaşlıyı pasif, edilgen, aman işte gider ayak gönüllerini hoş edelim mantığıyla değil. Kentin belleğinde her birinin önemi var, anlatacakları var. Gençlere söyleyecekleri var.
Kuşaklar arası dayanışma aktarımı olunaklı hale getirebilecek bir kentten ve aynı zamanda ilişkilerden ve bu ilişkileri örgütleyecek, şekillendirecek bir hizmet politikasından bahsediyoruz.
Evet, ülkenin nereden nereye geldiğini, nereye gitmesi gerektiğini, nelerin kolay kazanılıp kazanılmadığını da konuşmak açısından da bunlar çok önemli.
Hı hı. Aktarım, deneyim aktarımı açısından.
Deneyim aktarımı, paylaşım, herkesi çok yönlü mutlu edebilir bu paylaşımlar.
Peki hocam, pandemi, hani siz de konuşmanın başında söylediniz, tahmin edildiği gibi kısa bir sürede tamamlanmayacak. Hatta tahminlere göre de bir yıl, 1,5 yıl gibi bir şekilde yıl boyunca hayatımızı etkilemeye devam edecek. Yaşlı hakları açısından baktığınızda gelecekte ne görüyorsunuz? Yani bir yandan ben şöyle gördüm, yanlışsa lütfen düzeltin. Hani tepki gösteren, işte sosyal medyada kendini dile getiren bu yaşlılıkla ilgili düzenlemeleri ama daha bir ötesinde de bir eyleme dönüştürülemeyen bir yaşlı bireylerin bir tepkisi var. Öte yandan da işte yaşlı örgütlenmeleri yurt dışıyla kıyasladığınızda çok az yaşlı dernekleri ve benzeri var. Burada hani yaşlıların aktif katılımı için, kendilerini temsiliyetleri için mekanizmaların gelişebileceğini öngörüyor musunuz? Ya da bunlar gerekli mi? Ya da politikaların belirlenmesinde yaşlı hakları açısından nelere dikkat edilmeli ki deneyimlerimizden elde ettiğimiz şeylerle politika öneri olarak yaşlı haklarının korunması ve geliştirilmesi için neler önerebiliriz?
Sorunun içinde yanıt var zaten.
Hı hı. Yanıt alayım o zaman ben şimdi.
<laughs> Yani yanıtı pekiştireyim ben.
Evet. Evet.
Yanıt bir.
Hı.
Türkiye'de yaşlı alanına yönelik, yaşlılara yönelik kaç tane sivil toplum kuruluşu aklımıza geliyor?
Az.
Ulusal ölçekte örgütlenmiş, kent ölçeğinde muhtemelen iyi örnekleri var ya da falan yardımlaşma derneği dışında Türkiye'de yaşlı haklarıyla ilgili bunu savunan kaç tane sivil toplum kuruluşu aklımıza geliyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Olmalı mı? Evet, olmalı. Ben şimdi size bazı küçük örnekler vereyim.
Hı hı. Hı hı.
Burada iyi örnekler yaratılabilir ve çoğaltılabilirse çok etkili. Türkiye'de kadın sığınma evleri deyince akla bir tane ilk gelen örgüt Mor Çatı'dır.
Evet.
Mor Çatı öyle çok yığılsal bir örgüt değildir.
Hı hı.
Yüzlerce binlerce kişinin üye olduğu bir örgüt değildir.
Hı hı.
Ama Mor Çatı neyi başarmıştır?
Hı
Yasaların içine bile belirli nüfusun Ötesinde kadın haklarının gündeme gelmesini sağlamıştır.
hı. Sığınma evinin kadının.
Özetle söyleyelim. Yaşlı alanda da bu tür örgütlenmeye mutlaka gereksinim var. Ve sadece isteyen değil, katkı sunan, ülkenin geleceği için, dünyanın geleceği için, barış içinde yaşamak için, bütün ulusun mutluluğu için çaba gösteren, bir ağacın kesilmesinde bile tepki gösteren. Bakın şimdi bu tür çevre etkinliklerine gençler elbette var ama esas büyük dinamizm belli bir yaşın üstündekilerden geliyor, belli bir duyarlılıkta geliyor. O zaman bunu örgütlenme boyutunda hayata geçirmek gerek. Yoksa tek başınıza evet bir şey yaparsınız ama o değiştirici ve dönüştürücü olmaz. O zaman bu örgütlenmeleri mutlaka teşvik etmek gerek, desteklemek gerek.
Hı hı.
Ve orada da yani böyle bir yapay, ben onu hissettiğim için söylüyorum. İşte konuşsunlar biraz, o değil söylediğimiz. Bayağı ciddi, etkin, aktif. Çünkü çok ilginç, Türkiye ilginç çelişkiler ülkesi. Politikaya bakıyorsunuz, liderlerin yaş ortalamasına bakıyorsunuz. Sokağa çıkma yasağının epey üstünde ortalama.
Hı hı.
Orada bir sorun yok. Orada onlar biliyor.
Hı hı.
Peki günlük hayattaki diğer yaşlıların niye bilmediğini kabul ediyorsunuz?
Hı.
Onlar da hayatın içinde son derece aktif olabilirler.
Yani aslında baktığımızda katı kurallar yerine kuralları her yaş için belirleyerek hayata devam etmeyi olanaklı kılabilmek ve kısıtlamalar yerine kurallara uyan birey, yurttaş bilinci geliştirmek.
Şimdi bunu pandemi günlerinde tartışıyoruz. Tabii şöyle bir başka tartışma da var. Yani sistem yaşlıyı yeni tüketimlerin aracı yapacak bir meta gözüyle görebiliyor.
Görmüyor, görebiliyor.
Dünyada böyle bir göz var.
Hı hı.
Yani yaptıralım yaşlılıkta güzellik, yaşlılıkta spor, yaşlılıkta şimdi bunların her birini yaşlı bir başka açıdan tüketsin diye konuşuyorsunuz.
Tabii.
Hayır, o değil. Mesela biz kırsal yaşlılığı Türkiye'de hiç konuşmuyoruz.
Evet. Sanki kentte yaşıyormuş gibi yaşlı.
Türkiye'de herkes kentte yaşıyormuş gibi kabul ediyoruz. Ya da büyük şehir yapınca Ankara'da hiç köy yok, İstanbul'da, İzmir'de hiç köy yokmuş gibi düşünüyoruz. Köy var ve köylerde yaşlı nüfus var. Bu yaşlı nüfusun hayatın içinde mutluluğunu arttıracak, hizmetlere erişimini çoğaltacak ama onun da hayata bağlılığını da arttıracak yol ve yöntemleri bulmak gerek. Bunu kimle bulmak gerek?
Hı hı. Yaşlı.
Yaşlının kendisiyle bulmak gerek.
Evet. Yerelde yerinde yaşlının katılımı.
Evet. Onun adına sizin için en iyisi budur dememek. Çok doğru söylüyor olabilirsiniz siz. Umut Bey düşünebilir. Bir öğretim görevlisi olarak Umut diyebilir ki sizin için şu iyidir. Hakikaten o çok iyi olabilir ama hayır. Birlikte değişimi tetiklemek, birlikte yol almayı tetiklemek gerek ve birlikte çalışmak gerek.
Hı hı.
Böyle olursa ancak başarılı olma şansı var. Birlikte mutlu olma şansı var.
Hı.
Kuşaklar arası kopmaların değil, birlikte yaşamanın ve bazı ön yargıları kırmanın da olanağı var. Çünkü sonunda ortalama ömür uzayınca pek çok yeni gereksinimin de ortaya çıktığını kabul etmek gerekiyor.
Söyle, evet.
Temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk olabilir bu. Günlük yaşama fiziken çok aktif katılma imkanınız olmayabilir. Oralarda ara destekler gereksinmeniz olabilir. Bazı hizmetlerin size ulaşmasını talep ediyor olabilirsiniz. Güven duymak isteyebilirsiniz. Bunları sağlayacak mekanizmaları konuşmak gerek. Dün ben sizden çağrıyı aldığımda televizyonda şöyle bir haber vardı. Tatile gitmek isteyen bir yaşlı yurttaşımız internet üzerinden işlem yapmaya çalışmış ve dolandırılmış.
Hı.
Mesela bakın, bunu düşünmek gerek. Yaşlı yurttaşa acaba o konuda yardım edecek bir kamusal mekanizma kurabilir miyiz?
Evet.
Haberdar edecek bir kamusal mekanizma kurabilir miyiz? Yaşlı tatil köyleri yapalım demiyorum ama dikkat edin.
Hı hı. Yani dışlamayalım, hayatın içerisinde olsun, kolaylaştırıcı olsun.
Niye? Hayatın içinde olacaklar. Bizim huzur evlerimizin çok uzun bir süre önemlice bir bölümü kentlerin epey dışındadır.
Hı hı.
Şöyle düşünülmüştür. Arsa da ucuz olduğu için de öyle düşünülmüştür. Sessiz sakin yerde olsunlar.
Hı.
Yok bence sessiz sakin yerde olmasınlar. Cıvıl cıvıl yerde olsunlar. Tabii ki çok gürültünün içinde olmak istemeyebilirler ama hayatın içinde olmak zorundalar. Oturacak orada esnafla bir çay içecek, berberine kendi gidecek, dışarıya çıkacak.
Hayata temas etmenin önünde bir dokunacağız.
Dokunacağız. Biz onlara, ben de artık o gruptayım. Biz size dokunacağız, siz bize dokunacaksınız. Birlikte yaşamayı becereceğiz.
Evet. Bizi birbirine bağlayan şeyler de aslında bu dayanışmayı oluşturabileceğimiz ilişkilerimiz, yerelde kurduğumuz sosyal sermaye olarak da adlandırılabilecek o oluşturduğumuz ilişkiler ve ilişkilerle doğan gelişmeler. Bu haliyle de yaşlı hakları ana bir noktada bulunuyor. Yani bizim açımızdan olaylara bakmakta bir başkasının vefası, bir başkasının duygusal tepkisi değil, olması gerekeni sağlayabilmek için de herhalde yaşlı hakları önümüzde bize yol gösterici olacaktır diye düşünüyorum hocam.
Yani bir gün sen de yaşlanacaksın diye sürece başlamamak gerekir.
Evet, herkes engelli olacak gibi ya da.
Hayat devam ediyor.
Hı hı.
O hayatın devam eden kısmı içinde her yaşta farklı gereksinmelerimiz var.
Evet, evet.
Çocukken gereksinmeniz farklı, gençken gereksinmeniz farklı, orta yaşta farklı, yaşlandığınızda farklı.
Hı hı. Hı hı.
Hayat buna göre neyi dizayn ediyoruz? Birlikte mutlu olarak yaşamayı istiyoruz.
Evet, evet,
Mutlu olmanın araçları neyse onu ortaya koyabilmeli ve bunu çoğaltabilmeliyiz.
evet.
Bunun da en önemli yollarından biri yaşlı örgütlenmesini mutlaka geliştirmesi gerek Türkiye'nin. Ulusal ölçekte ses getiren, Üstelik de sadece talep eden bir örgütlenme değil, öneren, yol gösteren, aktif katılan, o anlamda da destek gören bir örgütlenme olmak zorunda.
Hı hı. Evet. Evet. Bunu yapmak zorundayız. Çok teşekkürler hocam katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
9 bölümlük seriyi, hatta 10 bölümlük seriyi tamamlamış bulunuyoruz bu kayıtla. Bize birazdan çıkacak bilgi ekranından ulaşabilirsiniz. Nasıl ulaşacağınızı da bu bölümde aktaracağız size. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sosyal Çalışma Podcast'in diğer yayınlarında görüşmek üzere.